Selamlar arkadaşlar, ben Luna. Bugün sizinle birlikte Wisdom of Athena oynayacağız. otuz bin liralık bir kasamız var. Umarım bugün güzel bir kazanç elde ederiz. Pragmatik'e geçtim arkadaşlar. Sizlere de söylemiştim pragmatik oynamayı da düşünüyorum diye. Bugün Athena ile başlıyoruz. Bakalım, güzel bir kazanç bekliyorum. üç bin liradan ilk satın alımımızı yapalım. Büyük bir kasayla geldim.
Free spins.
Yüksek bir kasayla geldim. Güzel bir kazanç bekliyorum o yüzden. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar, oynamamı istediğiniz oyunları da yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın.
Relentless power.
Biliyorsunuz ki sizlerin istediği oyunları da oynamaya özen gösteriyorum. Ayrıca videolarım da hoşunuza gidiyorsa beğenip abone olup kanalımı desteklemenizi rica edeceğim. Şimdi hepinize teşekkür ederim.
Focused and victorious.
Oyuna odaklanalım abi. At çarpanlarını. Bu arada çok az daha kısacağım. Oyunun sesini bir türlü ayarlayamadım. Tamam, şu an oldu.
Relentless power.
Evet, ilk elin günahı olmaz olduk herhalde burada. Athena karısı bir şeyler ödemedi. Olsun abi, ilk elin günahı olmaz. Şöyle ikinci alımımı yapıyorum. Bir tık bet arttırdım.
Free spins.
Çok yüksekten de satın almak istemiyorum açıkçası. Kasa hızlı bir şekilde erimesin diye. <clears throat> Çarpan at.
Wisdom is victory.
Yeşiller tekte. Tamam. Ne gelir bakalım.
Relentless power. Knowledge is power.
üç x geldi. üç x az.
Relentless power.
Oyunun boş geçmemesi ve çarpan biriktirmesi lazım. Hadi abi boş geçme. Bir candan bir hareketlilik bir şeyler yap. At buraya çarpan. sekiz yüz lira. Az yetmez. Parşömenler geldi.
Knowledge is power.
Okay, ne gelir başka? Morlar geldi. Pembeler de gelecek. Abi bir çarpan daha at buraya. sekiz yetmez hadi. At çarpanını. Yok, yapmadı. Olsun.
Relentless power.
altı x. Bu ekranda combo yapar mı? Ya, sekiz x daha varmış. Onu görmedim. Yani son spin atıyor bunu da. Cidden inanılmaz. Aynı betten bir tur daha alalım arkadaşlar.
Free spins.
Beşli girdik.
Relentless power.
dört x'le başladı. İsteyince çok güzel çarpanlar atabiliyorsun oyun. Hadi. Bir canlan, bir hareketlilik, bir şeyler görelim senden.
Knowledge is power. Wisdom is victory.
Bu el de bir şey ödemedi ya. Çok boş geçiyor. Hiçbir şey yapmıyor yani. Bakar mısınız ekrana ya? Yeşiller tekte. Neredeyse her şey tekte. Çarpan lazım oyun. Combo lazım. Muhafız şey geldi. Tamam, parşömen gelir mi iki tane? Geldi, çok güzel. Morlar.
Focused and victorious.
Yok. Morlar belki. Güzel abi. Ne gelir başka? Diğer mor da gelir mi? Geldi. Süper. Çarpan var mı peki? Çarpan atmıyor ya. Komboyu çok güzel yapıyor da çarpan atmıyor. yedi x bizim neyimize yetsin. Beti bile ödeyemedi yani, zar zor. Bir tık daha bet arttırınca beş bin oluyormuş. Okey abi, beş binden alalım.
Free spins.
Hadi. Bu arada arkadaşlar oynadığım, güvendiğim siteleri yorumlar kısmına bırakıyorum. Sizler de güvenilir bir şekilde oyunlarınızı oynamak istiyorsanız bu siteleri tercih edebilirsiniz.
Knowledge is power.
Herhangi bir sorun yaşamazsınız, emin olabilirsiniz. Hepinize de bol şanslar dilerim.
Knowledge is power.
Çarpan at be, hadi oyun. Abi Tumble'a bak, çarpan at Athena hadi. Çarpan at. Ya şu an çarpan atman lazım ya. Ekrana bak abi, altı yüz yirmi T L var. Yok, atmıyor çarpan.
Focused and victorious.
İnat etti, atmıyor yani. Atar mısın artık komboya bak, inanamıyorum ya. sekiz yüz lira yapıyor ve çarpan atmıyor. İnanılmaz bir oyun cidden. İnanılmaz bir oyun yani.
Relentless power.
O beş x'i de alan anlamına sok. Bu Athena karısını da sevmezdim zaten. Şimdi iyice sevmemeye başladım.
Relentless power.
Yok, bizi batırmaya yemin etmiş Athena. Alıyorum abi altıdan. Oyun üzerine üzerine gidelim. İlla ki bir yerde ödeyecek. Arkadaşlar anlık internetim kesildi. altı binden almıştık. Hadi öde. En son oyunun üzerine üzerine gideceğiz diyorduk. Gideceğiz abi. Hadi Athena.
Relentless power.
Büyük bir çarpan lazım ya bize. Büyük çarpan lazım ya bize.
Victory favors the brave.
Büyük bir çarpan at ya hadi.
Victory favors the brave.
kırk yılda bir çarpan atıyorsun zaten, onda da üç x atıyorsun. Morlar tekte. Parşömen tekte. O da geldi. Çarpan lazım bize artık. Yok. Öyle bir şans olamaz cidden.
Relentless power. Knowledge is power.
Bu el de ödemedi ya. Dedenin karısı para vermiyor ya. Aynı betten alıyorum.
Free spins.
Vallahi on bin liraya kadar düştük ya. otuzla geldik be. otuzla. İnsafsız. Bir şeyler yap artık. En azından biraz kasayı toplasa direkt yiyor.
Knowledge is power. Relentless power.
Yani cidden iki x attı ya, inanılmaz.
Knowledge is power.
At bir çarpan daha. Bak combo yapıyorsun. Çarpan atman lazım hadi. Şu muhafız şeyleri tekte, kırmızılar.
Wisdom is victory.
Gelmedi.
Relentless power.
on iki x. Komboya devam et lütfen, öyle bir şeyler artık. Lütfen bak on iki x geldi hadi. Devam et. Ne öder? iki bin dört yüz. Yetmez abi hadi. Güzel bir combo lazım şu anda. Çarpanımız fena değil.
Devam etmedi. Bak orada da scatter'la blokladı sembolü. Çarpan attı ya.
Focused and victorious.
Tamam. Ne gelir?
Relentless power.
Maviler. Güzel abi. Pembe tekte. Pembe tekte. Hadi devam et. Güzelsin. Güzelsin. Sarılar gelir mi? Gelir mi? Çok güzel be abi. Nice. İşte bu ya. İşte bu ya. Gerçekten işte bu. yirmi bir bin lira ödedi. Mükemmelsin abi. Yani sonunda ya. Sonunda bir ödeme yaptı oyun bize. yirmi altı bin lirayla buradan çıktık. Mükemmel oldu ya. Bir anda, bir anda kasamızı uçurdu. Bir anda kasamızı otuz, otuz sekize çıkardı. Mükemmel ya. Bir an hiç ödemeyecek sanmıştım. Gerçekten ne yalan söyleyeyim. Bence bir tur daha alabiliriz arkadaşlar. Zar zor ana kasamıza döndük.
Free spins.
sekiz bin lirada karımız oldu. O kadar otuz bin lirayı riske attık. otuz sekizde durmamak lazım ya. Biraz daha alalım. En azından kasayı topladı. Çok iyi oldu.
Knowledge is power.
Hadi. Bize şimdi bir tur daha öde. Hadi biraz kar yaz bize. Çarpan. Çarpan yok.
Knowledge is power.
Çarpan. Alo oyun. Çarpan yok. Evet, vergi elini yaptı. Bir tur ödedi ya. Ama öderse incileri dökülür. Ben bet arttırdım. Bir tık daha devam edeceğim.
Free spins.
Oyun çünkü bir tur ödedi. Belki açılmıştır. Bir tur daha öder bakalım. Hadi. Kar lazım bize. Athena hadi. Çarpan at çarpan. Bomboş geçiyorsun.
Knowledge is power.
Çarpan.
Relentless power. Wisdom is victory.
Ya üç x ne Allah aşkına ya. Yeşillere at. At bir çarpan daha hadi. Muhafız şeyleri de geldi. Bir çarpan daha at Athena hadi. Abi lütfen bir çarpan daha at ya. Komboya bak. bin lira yaptı gene. üç x'le gönderdi bizi şaka gibi.
Relentless power. Wisdom is victory.
Relentless power.
on bir x'teyiz. Combo yaparsa ödeyebilir ya. Uzattı mı? Yok, uzatmadı. Devam et burada. Son spindeyiz. Hadi bir şeyler daha öde. Ne gelir? Belki morlar gelir. Yok. Yani neredeyse beta ödedi. Hiç yoktan iyidir. Devam. Oyunun üzerine gitmeye devam.
Free spins.
dokuz bin liradan aldık. Burada öderse mükemmel olur. Burada öderse mükemmel olur. Vurur gideriz parayı.
Relentless power.
dört x ile başladık. Güzel. Çarpanla başlamamız çok iyi.
Relentless power. Knowledge is
sekiz x daha geldi. Çok güzelsin. Çok güzel çarpanla başladık abi. Hadi öde. Bu el o el. Boş geçme. Ama boş geçmemen lazım oyun.
knowledge is power.
Hadi ya. Combo yap ya. Lütfen. Maviler gelir. Tamam. Ne gelir? Çok güzel abi. Parşömen.
Relentless power.
dört x daha. Okey. Güzel. beş bin lira da buradan aldık. Beti çıkardı. Son spin. Boş geçti. Olmadı. Aynı betten devam.
Free spins. Relentless power.
Çarpanla başladın da iki x kime yetsin be?
Focused and victorious.
At buraya çarpan.
Victory favors the brave.
At çarpan, at çarpan. Athena. Bu el ödemeyecek ya. Belli oldu.
Wisdom is victory.
Hep son anda her şey olabilir ama bu çarpanın olacağını sanmıyorum.
Relentless power.
Aynen. Aynen. on binden almadım. on bin beş yüzden alıyorum.
Free spins.
Totem yaptım. O beş yüz T L küsurat bize çok şanslı gelecek arkadaşlar. İnanıyorum. Hadi. Hadi Athena.
Focused and victorious.
Hadi Athena. Hadi Athena. Batırma bizi. Öde.
Relentless power.
At bir çarpan daha.
Relentless power.
dört spinimiz kaldı. İnanılmaz ya. İnanılmaz ya. Cidden inanılmaz ya.
Knowledge is power.
İnanılmaz. All in girelim mi ya direkt? Ya olur ya da olur. Başka şansı yok. Direkt all in. Hadi abi. on beş binden aldım. En yüksek alımımızı yaptık.
Free spins.
Ödüyorsun. Lütfen artık ödemen lazım ya. Bak burada vurursak, burada öderse mükemmel öder. Hadi lütfen. En yüksek alımımızı yaptık. Öde Athena.
Knowledge is power. Relentless power.
üç x. Hadi ne olur bir şeyler yap ya. Abi. Boş geçme. Tek sembol patlatıp geçiyorsun.
Relentless power.
iki x ne ya? beş spinimiz var. beş spini toparlaması lazım.
Focused and victorious.
Çok güzel. Diğer morlar da geldi. Pembeler de geldi abi. Yeşil. Çok güzelsin be. Ne gelir başka? Lütfen bir çarpan daha at hadi. Bir çarpan daha at hadi.
Wisdom is victory.
Uzattı. Sarılar. Sarı tekte. Sarı tekte çok güzel be. Abi çarpan yok mu? Çarpan yok mu? Lütfen çarpan at. iki bin beş yüz lira tumble var lütfen. beş x sadece.
Free spins.
Çarpan atsa on iki bin lira aldık. Çarpan atsa bitmişti. Direkt çarpan atsa direkt bitmişti ya.
E verdiği spinleri bomboş geçiyorsun. Bir şeyler yap bari.
Wisdom is victory.
Parşömenler. Yok gelmedi. Kâr yazman lazım. Hadi bir tur daha öde. İki spinimiz kaldı. Bir tur daha ödemen lazım. Çarpan atsa kesinlikle bitmişti ya. Yani biz beş x'e gerçekten on sekiz bin lirayı iyi aldık gene. All in devam mı etsek? Alıyorum ya. Hadi.
Free spins.
Hadi Athena. All in uğurlu gelmiş olabilir sana.
Victory favors the brave.
Öde. Çarpan yok ya. Battık. Vallahi battık. Çarpan yok.
Wisdom is victory.
Lan on yedi bin lira verdim bu satın alıma. Şaka mısın? Çarpan at çarpan. bin lira tumble var. Çarpan at hadi.
Wisdom is victory.
Ben senin ananı sikeyim ya. Lan çarpan at artık. Yok abi oyunda çarpanlar nereye gittiyse ben anlamadım yani. Çarpan falan atmıyor. Ekrana bakın ya. Şuraya çarpan atsa.
Relentless power.
Aynen son spinde at tamam mı orospu çocuğu seni? Son spinde üç x at.
Wisdom is victory.
Aynen. Aynen. Çok güzel. İnanılmaz bir oyun. Evet, şimdi beş binden üç yüz lira verir herhalde.
Free spins. Relentless power.
Bak beti düşürdük ya orospu çocuğu atıyor. Az önce atsaydın ya.
Wisdom is victory. Victory favors the brave. Relentless power.
Biz battık ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Vallahi kazanmak kaybetmek şans. O on yedi binlik oyunda o ekrana verseydi eğer. on beşlikti galiba oyun, pardon.
Relentless power.
O ekrana çarpan atsaydı bitmişti.
Focused and victorious. Relentless power.
Bir şeyler yapıyor şu an ama yedi bin lira ödedi, okey. Yani şu oyun az önce on yedi bin T L'de olsaydı keşke diyorum. Başka da bir şey demiyorum yani cidden.
Free spins.
Son kurşunumuz.
Focused and victorious. Relentless power.
Yeşiller.
Wisdom is victory.
Çarpan yok mu çarpan oyun? iki x'te kaldın gene. Yok mu çarpan? Alo çarpan at. Allah'ım sabır ver ya cidden.
Focused and victorious.
Çarpan yok ki. Ne kadar patlatırsa patlatsın boş yani iki x varken.
Relentless power.
Sağ ol ya. altı x için.
Victory favors the brave.
Sarılar gelirse belki öder. Yok. İnanılmaz ya. Cidden inanılmaz ya. Bu kadar yoran, bu kadar uğraştıran bir oyun başka hiçbir oyunda yok ya gerçekten.
Three spins.
Yarım saattir şu oyunu oynuyoruz. Hiçbir şey yapmadı ya şimdiye kadar. Cidden hiçbir şey yapmadı yani.
Focused and victorious. Relentless power. Relentless power. Relentless power.
Aynen. İki spin kaldı ya, at on iki x'i sen, tamam mı?
Wisdom is victory.
Belki ödersin yanlışlıkla. on yedi çarpanımız var. Yanlışlıkla böyle güzel bir combo yaparsa öder de işte hiç sanmıyorum.
Relentless power.
Yapmadı da zaten. Yani ben bu oyuna hiçbir şey demiyorum arkadaşlar. Siz izlediniz, gördünüz zaten. Hiçbir şey denemez ya hiçbir şey buna.
Victory favors the brave.
Yapacak bir şey yok, şans.
Focused and victorious. Relentless power.
Bak tipe bak.
Wisdom is victory.
Tipini siktiğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Çok uzun bir video oldu. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Oynamamı istediğiniz diğer pragmatik oyunlarını da dediğim gibi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Pragmatiğe geçiyorum. Yavaş yavaş o oyunları da oynayacağım. O zaman bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.